11. ülke Gürcistan'dan herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım herkes iyidir. Ben bayağı yorgunum. Dün akşam Gürcistan'a gelebildim uçakla. Tahran'daydım, İran'da. Azerbaycan'a gitmek istiyordum. Gittim sınır kapısına, Azerbaycan sınır kapısına. Astara diye bir sınır kapısı var İran'ın kuzeyinde. Abi 7 saat yol gittim, belki de daha fazla, bilmiyorum. Tahran'dan çıktım, otobüse bindim. Gittim abi Astara'ya. Kapıya adam dedi ki burası 5 yıldır kapalı. Koronadan dolayı bilmem ne. Sadece tırlar falan geçiyormuş. İşte turistler geçemez dedi. Ondan sonra tekrardan bindim otobüse indiğim gibi. Astara'dan Tahran'a tekrar 7 saat döndüm. Sonra uçak bileti aldım. En ucuz da şeye vardı, Gürcistan'a vardı. Gürcistan Tiflis'e biletimi aldım abi. Saat 3.30'da binmem gerekiyordu uçağa da. Saat 8'de mi 9'da mı ne bindim, rötar yaptı. Yani buraya gelmem o kadar zordu ki. Günler geçti yani, 48 saat içinde gelebildim buraya. Barış Köprüsü diye bir yerdeyim. Burası güzel bir köprüymüş bu arada. Önemli noktalardan biri diyorlar. Hemen altında da Kura Nehri geçiyor. Teknelerle burada tur yapabiliyormuşsunuz. Biraz önce teklif ettiler de yok dedim. Şimdi buradan hostele doğru falan gideceğim. O sırada işte gördüklerimizi falan konuşuruz. Sokakları gezeriz. Şuralarda teleferikle çıkılıyor da oraya sonra çıkarız. Biraz sokakları, çevreyi gezelim. Beni dün şehir merkezine getiren bir tane Türktü. Ücretle almadı. Sağ olsun adamın dibi. Çok iyi oldu. Bir tane hostele getirdi beni, fabrika diye. Abi hostel gerçekten fabrika ya. Ya böyle bir şey olamaz. İnanılmaz büyük. Kocaman. Ve insanlar aynı zamanda orada barlar falan da var. İnsanlar deli gibi o barların içinde takılıyorlar böyle. Hostelin hemen alt katında. Etraf sokak zaten grafitilerle dolu böyle. Çok keyifli bir sokak yani. Ben çok sevdim o sokağı. İşte o meşhur saat kulesi de burada. Hiçbir hikayesini bilmiyorum. Çünkü Gürcistan araştırmadan geldim. Tamamen random geziyorum.
Little Clock of the World is very
Arkadaşlar şuradan saate bakıyorlar.
Все работы, которые вы видите, это все работы фотоаппарата, такие как «Любовь зла, полюбишь и козла», Чижик-пыжик где-то был на фонтанке, вот, купил.
Ha, küçük bir saat var şurada.
Он изобразил здесь, девочки, все.
Çok küçük bir saat var ama özelliğini bilmiyorum.
Bir aylık İran macerası nasıl bitti ya? O kadar hızlı geçti ki anlamadım nasıl geçtiğini. Bir ton olay oldu, bir ton şey oldu. Bakalım Gürcistan nasıl olacak ya? İnşallah burada güzel geçer. İran güzel geçti bu arada. Ben İran'ı beğendim. İran'ın gerçekten gidilmesi gereken şehirleri var. Mutlaka görülmesi gereken yerleri var. Benim hostele de buradan gidiliyor. Doğru, sabah şuradan geldim. İyi, teleferik de yakınmış. Hemen şurada. Ben hiç hayatımda teleferiğe binmedim. Bir deneyeceğim. Benim şansıma düşer. O gün bir şey olası gelir ona. Şimdi şuradan dönecek büyük ihtimalle yol. Şöyle kaleye çıkacak. Sıcak olmaya başladı gittikçe. Geldik. Lan yorucuymuş ha. Şimdi gidelim. Kiliseye bir girelim. Bakalım kilisede ne varmış. Dış taşları falan çok değişik bu arada. Çok ilginç. Şu an ibadet ediyorlar. Teleferiğin yerini buldum. Hemen şu köşede 100 metre ileride. Şuradan gidiliyor. Oraya gidip bir fiyatını öğrenip şu tepeye çıkalım abi. Aa, ağaca bakın. Demirden yapmışlar. Çok iyi görünüyor. Güzel.
Hello.
Aa, maymunu ne hale getirmişler ya.
Now
Çok uzun.
you are not Georgian, right?
Ne Georgia?
You look like Georgian. Where are you from?
Türkiye. Türkiye.
Ah, merhaba.
Merhaba.
You are only one?
Yeah, only one.
Look, you want to try this cable car, teleferik?
Yeah.
But this is a big, big queue, right?
Yeah.
Maybe you want to go without queue. It's gonna be different price, but you will skip the line and go direct.
Where is the Yeah. Oh, thank you bro.
You are recording? Merhaba, nasılsınız? Adı ne abi?
Ergün.
Argun. Adım İlyas.
Senin adın ne?
Memnun oldum.
İlyas. Senin adın ne kral? What is your name?
Huh?
George. I'm from Georgia and my name is George.
George, same.
Yeah. 30 May this month, I go to Antalya.
Yeah.
Yeah, I'm Georgian dancer.
Antalya, really? Did you like it?
Yeah, Cappadocia, Istanbul, Antalya.
Oh, you big traveler bro.
Yeah. I'm Georgian dancer.
<laughs> Abi yani bu sırayı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan gidecek. İnanılmaz kalabalık ama ya. Gerçekten nasıl beklemek de istemiyorum. Şimdi bileti alacağız. Şuradan alınıyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar 7 lirayı verdim. Şöyle bir kart verdiler. 7 lirayı hesaplarsınız artık ne kadar Türk lirası yaptığını. 1 lira 14 liraya denk geliyordu diye hatırlıyorum. Yani çok ucuz değil diye düşünüyorum. Çünkü 1 lira 14 liraysa 7 lirayı siz hesaplayın. Ama gidiş dönüş bu arada. Sadece tek yön değil. Yemin ediyorum var ya, hiç güven vermiyor ya. Baksana şunun gelişi. Bak bakayım dönüşe falan bak. Yamuk yamuk gidiyor gibi.
Evet. Hayır,
Şimdi bindim arkadaşlar. Hadi bismillah deyip <laughs> şöyle tam kapının dibine oturuyorum bir de. Allah. İlk kez bindim hayatımda. <laughs> Daha gençliğimizin baharındayız. Abi o değil, camlar çok kötü ya. Buradan güzel çıkmaz ki bir şey. Yükseliyoruz. Allah. Ayaklarım yerden kesildi.
Մի րոպե 50 վայրկյան ա տևում, շուտ-շուտ նայ։
Bütün Gürcistan ayağımızın altında kral.
Այդտեղ են ամուսնացել։ Լիքը շատ։
Ժամանակ խառը եկել ենք հարսանիք։
Allah. <laughs> Çok fenaydı.
Չէ, հեռու չէ, չէ։ Էդի ուրեմն երբ ուզես, մենակ այնտեղ է։
Geldik abi. Şu an tepedeyiz. Şuradan bir su mu bir şey içelim ya.
It's okay.
Oğlum Mustafa Kemal. Oha lan. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yın yazılacak mücevher taşa.
Բարև ձեզ Հայաստան։ Հայ ես դու։ Դու հայ ես։ Մահ վատան եմ ես, հայ ես դու։ Դու հայ ես։ Ես հայ եմ, մահ վատան եմ ես։ Ու ես պես է։ Ու արևն ես, արևն ես մեր տան։ Ապրիր, ապրիր։
Vay be. Gürcistan çok güzel, Tiflis çok güzel görünüyor buradan. Şöyle. Vay, kartal da var. Ya, kocaman böcek gördüm. <laughs>
Abi o nasıl böcekti gördünüz mü? Üstüme düşmüştü böcek. Burada da işte her yerde gördüğümüz, alışık olduğumuz satılan hediyelik eşyalar var. Magnetler. Ha, matara falan var. Bak burada güzel bir şey varmış. Şu matara çok iyi duruyor mataralar. İlginç bir şey var mı ya? How much is it? Sorry. 20. Oğlum çok pahalı lan. 20 diyor.
Only water.
Bu neymiş ya? Şuna bakın. Hamur gibi kokuyor bu arada. Tatlı ve hamur. Sorry. What is this? Zilcin K. Jimmy Kane. Abi ne kadar ilginç bir ismi var. Jimmy Kane neymiş ya? İlginç. Böyle bir şey gibi kokuyor. Hamuru kızartmışlar da tatlıyla birlikte böyle bir kokusu var. Daha önce tattığım bir şeye benziyor yani. Aa, abi çok güzel şeyler yapıyor. Hello. Can I video? Ha, sorry. Adam <laughs> video çekmeye yasağı koymuş oraya, ben mal gibi gidip çektim. Aa, ablamız şurada. Çok da güzel görünüyor, baksanıza. Gerçekten bu bölge çok güzelmiş. Mutlaka gelin derim buraya gelirseniz. Yine İzmir'in dağlarında çiçekler açar. <laughs> Onu söylüyor. Burada bir sürü Türk var. O yüzden.
Yel gibi kaçar, kaldırmış düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak bu cennet taşa.
Şimdi iniş vakti. Bindik yine. Ya Bismillah deyip aşağı iniyoruz. Bu çok hızlı gidiyor. Bu arada burada bayağı Türk var. Gerçekten Gürcistan'da çok fazla Türk gezgin var. Turist var daha doğrusu, gezgin değil de turist çok fazla. Şehir turu yapmak isterseniz şu tarz taksiler de varmış arkadaşlar. Bunlara biniyorsunuz. Sizi gezdiriyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi.
Güzel görünüyor yani, bilmiyorum fiyatları ne kadar falan ama City Tour diyor. Ha, şu bölgelere gidiyormuş galiba. Ortalama 6-7 tane bölgeye gidiyor. Gittiği her bölgede mutlaka duruyordur diye düşünüyorum. Bir iki fotoğraf çekilmek için. Sonra devam ediyordur. Çok güzel bir meydan arkadaşlar bu arada. Bayağı geniş ve çok güzel bir meydan. Tertemiz bir caddesi var. Şöyle bir girelim bakalım ne varmış. Allah, adını bile bilmiyorum, gireceğim. Dur bakalım, belki yazıyordur şurada. Saint Georg Church Tbilisi. Gürcistan diliyle yazıldığı için anlayamıyorum ama şurada adı yazıyor. Georg Church. Bayağı güzel görünüyor bu arada. Ha, şurada da mezar var galiba. Bunlar mezar olabilir. Bakın. İlginç. Çok güzel kokuyor. Böyle bir kilise. Abi kiliselerin içindeki yapılan resimler çok güzel ya. Gerçekten sanat eseri. Bakar mısınız abi? Mükemmel görünüyor ya. Bayıldım.
Şimdi sim kartı sordum bir yere. 50 lari dedi. Çok fazla. Bana dediler ki 20 lari 25 lari falan tutar en fazla. Kadın çünkü 15 lari de sim kartına yazdı. Yani 15 lira da ona koyuyor. Normalde onu free vermesi lazım. Havaalanında free yazıyordu. Keşke alsaydım.
Burası da çok güzelmiş ya. Baksanıza bayağı güzel görünüyor. Şuradaki cami galiba. Yine İran'da gördüğümüz Safaviler döneminde yapılan o Çini sanatlarıyla yapılan camiye benziyor. Şu ilerideki.
Они очень стильно поют, девочки.
Ve yine İran'daki benzer camilerden biri Gürcistan'da da var. Çini sanatıyla yapılmış.
Ha, burası hamam mı? Hamam da olabilir. Hamam galiba. Hamam kokuyor çünkü burası. Aynen, burası hamam.
Да.
<laughs> Cami gibi duruyor baksanıza. Bu hamamlarıyla meşhurmuş zaten ya. Ben bir yerde izlemiştim mi, görmüş müydüm ne? Baya böyle önden rezervasyon falan yaptırıyorsun. Neyse, biraz kızları dinleyelim. Gürcistan'da da her yerde köşe başında böyle hemen hemen çeşmeler var ve bu çeşmelerden su içebiliyorsunuz. Balkanlardaki gibi aynı şekilde temiz, güvenilir. Suya para vermeden <laughs> su ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Şu sokağı çok beğendim ya. Şu sokağa baksanıza. Renkli bir sokak. Ha. Asyalıların dükkanı galiba. Restorantı pardon. Abi şu grafitilere falan baksanıza, çok çok iyi görünüyor ya. Bayıldım. Yemin ediyorum Gürcistan göz şöleni ya. Sokakları çok ilgi çekici, böyle baktıkça bakasın geliyor. İlginç yani. Şöyle bir sokağa denk geldim. Bu açıdan çok güzel görünüyor. Şu tepedeydik biraz önce. Gürcistanlıların anası dediğimiz o heykel yukarıda. Buradan çok güzel görünüyor. Güzel bir sokakmış. Şöyle devam edelim kaybolmaya. Gerçekten her sokağa keşfedilmeye açık ya. Çok böyle kaybolmak istiyorsun sürekli. Her sokakta kesinlikle böyle mükemmel grafitiler, binalar, bir şeyler çıkıyor. Benim kaldığım Fabrika Hostel 8 dolar ve en popüler, en güzel hostellerden biri yani. Temiz, güzel, ne bileyim. Ama bu arada Hostelworld'den veya Booking.com'da falan böyle 3 dolara 4 dolara olan hosteller de var. Böyle çok kötü hosteller de değil yani. Biz nelerde kaldık yani. İran'da kaldığım yerleri siz görseydiniz. Gerçi videolarda paylaştım, izleyin. Buralar bana cennet gibi gelir yani. Gürcistan'a gelirseniz bütün sokakları böyle random gezin abi. Her sokak çok güzel. Her kafe, restoran, bar. Hepsine oturup vakit harcamak istiyorsun böyle. Hepsi birbirinden güzel yani. Hepsinden böyle gidip oturacaksın, vakit geçireceksin. Ne bileyim, yiyeceksin, içeceksin, takılacaksın. Yani hiç haritaya bakmadan takılabilirsiniz. Çünkü her sokak güzel ya. Burası Özgürlük Meydanı'ymış.
Bayağı geniş bir cadde. Ortada da şöyle Asya'daki figürlere benzeyen atlı matlı bir şeyler var. Rustaveli Caddesi'ne gidiyorum.
Rustaveli Caddesi Gürcistan'da çok önemli ve görülmesi gereken caddelerden biriymiş. Gidelim keşfedelim bakalım nasıl bir yer.
Bunlar çok güzel ya. Adamlara baksana nasıl çizmişler. Bayıldım ya. Sanatı seven bir toplum ya. Gerçekten ilginç böyle grafitiler, kitaplar, boyamalar falan.
Arkadaşlar şu an şeyde yürüyorum. O olayların olduğu yerde yürüyorum. Belediye binası vardı yani. İşte böyle insanların bayağı ayaklandığı, protesto ettiği yer. Tam oradayım. Vay be. Acaba buraya çekmek yasak mı ya? Polisler de var. <laughs> Bir tutuklanma vakası daha yaşamak istemiyorum.
Şu bina işte gördüğünüz bina.
O olayların büyüdüğü, bayağı sıkıntılı anların yaşandığı yer.
Aa, orada insanlar, gençler oturuyor bu arada.
Neyse polis var şurada.
Çok uzun bir caddeymiş ya. Hemen hemen 1 kilometre falan yürüdüm. Yürümüşümdür aynen. Bu arada paranızı havaalanında değiştirmeyin arkadaşlar. Change etmeyin. Bakın burada şey yapabilirsiniz. Bir sürü exchange var. Şehirdeki exchange'ler
her zaman havaalanındaki exchange'lere göre daha iyi kurlar veriyor. Havaalanındaki kurlar çok düşük. Dün kura baktım havaalanında. 1 dolar 2.70, 2.37 falandı. Şehre bir geldim 2.70, 2.72, 2.74. Yani arada bayağı bir lari oynuyor yani. Burada gerçekten larinin de değeri var. O yüzden böyle şey yapmayın yani. Taksiciyle konuşun, şehirde size bir yer bulur. Gerekirse hani taksi param yok, nasıl havaalanından gideceğim falan diye korkmanıza da gerek yok. Taksiciye söyleyin. Benim larim yok, buradaki düşük bozuyor. Beni şehir merkezine götür. Paramı orada bozdurayım derseniz zaten size yardımcı olurlar.
Burası olabilir bu arada Rustaveli. Şu an emin değilim. Soracağım birine. Haritada yazmıyor. İnternetim yok diye galiba.
Burada da geleneksel Gürcistan kıyafetleri, tabakları vesaire birçok şeyi var. Thank you. Abi çok değişik şeyler var baksanıza. Belki dağ köylerine falan gidersem bu tarz kadınları görebilirim. Kıyafetleri giyen, geleneksel tarzını koruyan kısmı görmek istiyorum zaten. Ha, burada da şaraplar var. Bakın burada gerçekten burada herhalde şarap bayağı ön planda olan bir şey. Bayıldım. Bakın burada da gerçek halleri var. Böyle giyiniyorlar galiba. Düğünlerde falan mı giyiyorlar acaba bilmiyorum ama belki de normal kıyafetleridir. Oo, şuna bakın. Şey gibi çobanların falan giydiği o kalın şeylere benziyor ve kocaman. Benim gibi 3 tane adam için anca sığar. Abi buradakiler Rus mu Gürcü mü anlayamıyorum ya. Hepsi çok güzel. Kadınlar gerçekten çok güzel ya. Galiba Rus çoğu ya buradakilerin. Yani Gürcülerin henüz yüzü nasıl olur, nasıl bir sıfata sahip çözemedim. Yani konuştukları dil bile Rusça'ya çok yakın olduğu için anlayamıyorum. Biraz zaman geçirmem lazım. Şuna baksanıza abi. Şimdi ben takayım mı? Elhamdülillah. I'm gonna smash your boy. <laughs> Oğlum Habib'e benzedim lan galiba. Güzelmiş ya. Kara kalpak mı diyorlardı ona, bir şey diyorlardı. Azerbaycan'da falan da varmış. Made in Pazar varmış. Bakın gelin girelim. Bu pazar da bayağı meşhur bir pazar. Şuradan bakın. Olmazsa olmaz pazar deneyimleri. Thank you. Vay, pazara bakın arkadaşlar. Çok güzel görünüyor pazar. Made in Pazar.
Ha, Kinkali'den şey yapmışlar böyle. Değişik bir şey yapmışlar. Mantıya işte bunu denemedim. Bundan yiyeceğim işte. İki buçuk lira falan o. Çok iyi ya. <laughs> Bayılıyorum buna. Şu müzik aletlerine bak. Bunlardan var ya çok güzel ses çıkıyor. <laughs> Süper bir pazarmış ya.
And you can try everything. Salad, soup also, meat also, fish, chicken. Yeah, it's special.
Buraya da para atmışlar. Evet, 5 lira var, 10 lira var. Türk lirası da atmışlar. Şaraplara baksanıza, çeşit çeşit şarap var. Pazara gerçekten bayıldım. Çok güzel bir pazar. Pazar bitiyor burada. Kral dertli ya. Düşünüyor. Canı sıkılmış. Pazarın diğer girişi de buradan. Bir girişi de diğer taraftan. Küçük bir pazar ama çok tatlı. Mutlaka gelirseniz görün derim. Dostlar, şimdi bir tane restoranta geldim. Burada Gürcistan'ın geleneksel yemeklerinden biri olan haçapuri'yi deneyeceğim. 13 lariymiş bir tanesi. Ben şunu deniyorum. İsmi Adjarian Haçapuri diye geçiyor. Kinkali de sordum ama bu saatte Kinkali'nin olmadığını söylediler. O yüzden Kinkali almayacağım. Kinkali'nin de tanesi 1.95 veya 2 Lari olarak görünüyor. Peynirlisi var, işte mantarlı var, patatesli, etli falan. Onu da başka bir yerde denemeyi düşünüyorum. Şu an şöyle bir çok güzel bir restoranttayım. Bakalım nasılmış. Şu an haçapurimiz geldi. Çok güzel görünüyor. Ortasında yumurta, etrafında da peynir var. Ha, baksana görüntüye ya. Bence bu bayağı bir doyurucu bir şey. Bir tane de tereyağı vermişler yanında. Tereyağı, peynir, yumurta karıştırıp yiyoruz. Abi nasıl yiyeceğim ben? Çok fena duruyor. Tan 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 tan. 13 liraya şöyle bir şey yiyorum. Çok iyi. Ya bilinmedik bir tat değil. Lezzet yani bilindik lezzet. Türkiye'de de peynirler, peynirli pide falan bir sürü şey var ama adı farklı işte.